Bakın sizin anlayamadığınız bir şey var. Falan şeyh uçuyor, falan mübarek, falan gavus, falan mübarek, falan evliya. Bana ne, bana ne? Bana ne? Sen Müslüman olsan bana ne, gayrimüslim olsan bana ne? Ben kendimi kurtarmadıktan sonra, Allah için bir şeyler yapmadıktan sonra, peygamberler kendi evladını kurtaramadıktan sonra siz mi bizi kurtaracaksınız? Şahsiyet sevilmez, bunlar şahsiyeti seviyor. Seydaları sevdirdikleri zaman Mekke müşriklerinden daha ağır bir konuma geliyorsunuz. Mekke müşrikleri de Cenab-ı Allah'ın var olduğunu biliyordu. Bu putlar bizi Cenab-ı Allah'a da daha çok yaklaştırıyor diyor. Halbuki bizim dinimizde şahsiyeti sevgisi yok. O, o inançsızlarda, gayrimüslimlerde var. Nefsin bir şahsiyeti sevmek, nefsin şehvi istek ve arzularından öteye gitmez. Taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşatıyorlar gavuslar, mehdiler, dünyayı kurtaranlar. Sizi batıla çağırıyorlar hak yolu diye. E, Seyda Hazretleri mübarek falan adam uçuyor. Ya bir tane bir sefer düşünsenize, peygamberler kendi evlatlarına kefil olamazken siz peygamberlerden daha mı üstünsünüz? Falan adam iyi, falan adam kötü. İnsan kendi uçkurluğuna kefil olamazken hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Aslında siz ucuzu beleşi istediğiniz için bunlar devreye giriyor. Vaat nedir? Şeytandandır. Bunlar ne veriyorlar? Vaat veriyorlar. O zaman siz Müslüman değilsiniz. Kusura bakmayın. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşanlar, değerini muhafaza edenler, şahsiyeti görmeyenler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ben sevmiyorum. Ama getirdiği değerlere de ölümüne sahip çıkıyor ve o doğrultuda mücadele veriyorum. Ve bu şekilde düşünün, normal bir Müslüman nasıl olması lazım? Bir tarafta mescidi, bir tarafta atölyesi. Doğru mu? Evet. Ha, çalışıyorum kendi gelirimle bu ülkeye bir şey olmasın diye gayret gösterirken mübarekler, gavuslar, tarikatlar, cemaatler, örgütlerle, darbecilerle hepsi bir oluyor. Allah zaten yaptığım yerleri da, darma duman ediyorlar. Neden? Çünkü ben Müslümanım. Müslümanı görmeye dayanamıyor gavuslar, mehdiler. Dinimiz insanlığa hizmet için gelmiş. Etrafındakilerin hepsini toplayın, bir tavuğun yumurtası kadar bu ülkeye faydası yok bunların. Ama verdikleri bir tahribatı bir yarın var ya, devletin birimindeki bazı rezil şerefsizler üç kuruşa bu olayı ortaya çıkarmıyor. Kendi hükümlerini veriyorlar. Sevdiklerinin hükmünü veriyorlar. Ülkenin ve insanlığın hükmünü veriyorlar. Halbuki hakikati açıklasalar Cenab-ı Allah'ın rahmeti hayırdan yana gelecek. Allah rızkını yine aynı kişilere verecek. Ama huzurlu hem devletini hem milletini hem sevdiklerini hem kendini koruyan bir konumda değerli bir insan olarak kalacaksınız. Bilirseniz nura nur, bilmeseniz dehşetli bir azaptır. Bugün Adana İnönü Caddesi'nin orada dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi Devletin birimine sızmış, bu Mehdiler, kutuplar, gavuslar, cemaat, tarikatlarla işbirliği yapan yargı mensupları, emniyet güçleri örgütlere yağmalatıyor. Kandil'in talimatını yerine getiriyor, standı indiriyor, o malzememi yağmalıyor, beni öldürttürmeye kalkıyorsun. Neden? Ben Müslümanım da siz kimsiniz?